Bir darbe teşebbüsü olmuştu. Bunun bastırılması elbette ve bastırılmasıyla ilgili bir takım tedbirlerin olması son derece normaldi. Ama darbe teşebbüsü bence bir iki gün içinde bastırıldı. Dolayısıyla bir olağanüstü hal ilanına bence ihtiyaç yoktu. Ne oldu o dönemde? Farz edelim ki üst katınızdaki komşunuz sizden haz etmiyordu. BİMER'e, CİMER'e hakkınızda şikayette bulunuyordu. Ve sorgusuz sualsiz siz bir de bakıyordunuz ki KHK'lılar listesinde o ekli listelerde yer alıyorsunuz. Bir gecede on binlerce kişi o listelerde yer alarak yargılanmadan, savunma hakkı tanınmadan tüm haklarından mahrum kılındılar. Şimdi yargılamasız bir biçimde bu hak mağduriyetinin ortaya çıkması demek aslında Cumhurbaşkanı Başkanlığı'nda toplanan Bakanlar Kurulu'nun yargı yetkisini gasp etmiş olması anlamına geliyor. Bunların hepsi anayasanın çeşitli hükümlerinin ihlali, savunma hakkının tanınmaması ile yapılan bu işlemler, yargı organı değil yürütme organının bu işlemleri yapıyor olması, kuvvetler ayrılığı ilkesinin ihlali, masumiyet karinesinin ihlali. Biliyorsunuz masumiyet karinesi bize ne söylüyor? Bir kişi hakkında ceza davası açıldığında o kişi sanıktır ve hakkında iddia edilen suç ispatlanıncaya kadar masumdur.
Da masumdur.
O dönemde bu ispat mükellefiyeti tersine çevrildi.
Tersine döndürüldü.
Ben de siz suçsuz olduğunuzu ispat edeceksiniz.
Suçsuz olduğunu ispatla.
Ne yazık ki o 15 Temmuz döneminde insanlar masum olduklarını ispat etmek gibi bir mükellefiyetle karşı karşıya kaldılar. Dolayısıyla o süre içinde sadece ihraç edilenler değil, demin bahsettiğimiz gibi aileleri de suçlandı, lanetlendiler, lekesiz yaşama hakları ihlal edildi. Kamu kurumlarında çalışamayacakları gibi özel sektörde çalışmaları önlendi. Ben bu konuda çok uzun bir makale yazdım.
Biliyorum.
Profesör Metin Günday'a Armağan'da yayınlandı. Ve o zamanlar gazetelerde tararken şunları gördüm ve çok içim acıdı. Mesela diyelim ki bir kişi bütün bu çaresizlik tablosu içinde borç harç bir kafe açacak kendisine. Masrafları yapıyor ama tam ruhsatını almak için müracaat ettiğinde o ruhsatı vermiyorlar kendisine. Banka hesabı açamıyor ki annesi babası işte eşi dostu ahbabı ona yaşayabileceği bir parayı göndersin. Yurt dışına gidemiyor ki ekmeğini orada arayabilsin.
Bunu söylediğin zaman diyorlar, deniyor ki aynı şeyi FETÖ de yaptı başkalarına. Etme bulma dünyası.
Şimdi bu bir savunma değil.
Bu bir savunma değil. FETÖ bunu yaptıysa FETÖ'yü yargılarsınız. O da bir suçtur. Yani birinin hukuku ihlal etmiş olması bir başka toplum kesiminin de sistematik olarak aynı ihlalleri gerçekleştirmesinin zeminini yaratamaz. Dolayısıyla Türkiye bütün bu sorunlarını ancak ve ancak hukuka geri dönerek çözebilir. Eğer hukuka geri dönmezsek o takdirde hepimiz için çok karanlık bir gelecek var. Bakın başta ne dedim? Türkiye hiçbir zaman gerçek bir hukuk devleti olmadı dedim ve şunu ilave ettim.
Bir hukuk devleti olmadı.
Ama hiçbir zaman hukuk bu kadar sistemli olarak bu kadar geniş bir kitleyi içine alacak, mağdur edecek kadar ihlal edilmemişti.
Bu kadar da olmadı.
Dolayısıyla kötü örnek örnek olmaz.
Suyu misal emsal olmaz.
2008 yılıydı. Verdiğim bir röportajda yargı ve hukukla ilgili şunu söylemiştim. Öyle sanıyorum ki demiştim, Türkiye'de yargının zulmüne maruz kalmayan bir kitle olmadıkça, yani toplumun hemen hemen her kesimi farklı vesilelerle hukuksuzluğun kurbanı olacak, ancak ondan sonra hukukun tek gerçek güvence olduğunu idrak edeceğiz.
O noktaya yaklaşıyoruz galiba ama.
Bence öyle oldu. Var mı artık mağdur olmayan bir kitle? Yok. Dolayısıyla umarım ki sağduyu galip gelir. Hepimiz şunu idrak ederiz. Hukuk tek güvencemiz. Kötü olabilir bir hukuk sistemi. Kötü olan sistemi düzeltirsiniz ama hiç değilse o sistemde önünüzü görürsünüz. Şimdi önümüzü görmüyoruz ki. Rahmetli Demirel'in bir sözü vardı. Eğer bir hukuk devletinde yaşıyorsanız derdi, sabah 5'te kapınız çalındığında ürkmezsiniz.
Sütçü dersiniz.
Evet, <laughs> kapıyı çalanın sütçü.
Hukuk devleti ise polis dersiniz.
Evet, evet. Şimdi tabii gençler bizi anlamazlar, ne ilgisi var bu sözün diyebilirler. Eskiden sabah erken saatlerde sütçü süt, gazeteci gazete getirirdi.
Gazete getirirdi.
<laughs>